Fikir Turu'nun 15 Ocak 2026 tarihli Güçler Çarpışıyor. ICE, ABD'nin özel kolluk kuvveti mi? Başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Doktor Ahu Özyurt, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Kaçak göç ve suçla mücadele konusu ABD'de Donald Trump'a seçim kazandıran bir konuydu. Ancak Minneapolis'te yaşanan bir olay federal yönetimle eyaletler arasında suç ve yasa dışı göçle mücadelede yetki ve silah kullanımı tartışmasını trajik bir can kaybı üzerinden görünür kıldı. 37 yaşındaki iki çocuk annesi Renee Nicole Good'un ayaküstü bir tartışmanın ardından ICE ajanı tarafından vurularak öldürülmesi üzerine ülkenin pek çok şehrinde protestolar yaşanıyor. Kısa adıyla ICE diye bilinen ABD Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Teşkilatı, Immigration and Customs Enforcement, ABD'de göçmenlik ve gümrük yasalarının uygulanmasından sorumlu federal bir kurum. 2003 yılında ABD İç Güvenlik Bakanlığı'na Homeland Security bağlı olarak kuruldu. Başta sadece gümrük kapıları ve havaalanlarında etkinken Biden yönetiminin son dönemlerinde büyük şehirlerde kaçak göçmenlerin karıştığı suçların artması, metro cinayetleri, tecavüz vakaları gibi olayların ardından bütçesi ve yetkileri arttırıldı. Göçmen karşıtlığı üzerinden pek çok eyalette sürpriz oy alan Donald Trump, ICE'a öylesine açık çek verdi ki sertliğiyle bilinen yerel polis teşkilatları bile onların yanında masum kaldı. Özellikle Trump'ın ikinci kez Beyaz Saray'a dönüşüyle birlikte kurumun misyonu, bütçesi ve sahadaki görünürlüğü çok ciddi şekilde arttı. Kahrolası federaller. ICE yapısı gereği eyaletler üstü bir güvenlik birimi olarak konumlandırıldı. Yasa dışı göçle mücadele derken polislerin yapması gereken uyuşturucu ya da suçla mücadele alanlarına da girmeye başladı. ABD'de eyaletlerin kendi kanunları, onu uygulayan savcı, hakim ve polisleri olduğu gerçeğini bypass ederek aşırı derecede merkeziyetçi, kimseye hesap vermeyen, etkin bir sivil denetime tabi olmayan, operasyonlarını yüzleri kapalı maskelerle yürüten, Code of Conduct denen güç kullanma kriterlerine hiç uymayan neredeyse bir özel ordu gibiler artık. Maaşları yüksek ve ellerini tutan yok. İç güvenlik soruşturmaları diye başlayan görev tanımlarında yasa dışı göçmenleri sınır dışı etmek için yaptıkları ERO, Enforcement and Removal Operations, kaçırma ve sınır dışı operasyonları çok büyük tepki çekiyor. Okul müdürlerini bir anda gelip iş yerlerinde gözaltına alıyor, anne babaları çocuklarından ayırıyor, sanatçılar ve sporculara kadar uzanabiliyorlar. Neredeyse distopik bir filmden fırlamış gibiler. Özellikle teknoloji şirketlerine, üniversitelere yaptıkları baskınlar, vizesi bile olan çalışanları hapse atmaları ABD'yi 3. dünya seviyesine kadar indirebiliyor.
Toplum ICE'ın yaptıklarına nasıl bakıyor? Peki ICE'ın uygulamalarına toplumun tamamı mı karşı? ABD seçmeninin büyük bir bölümü özellikle Afrika ve Güney Amerika kaynaklı kayıt dışı göçten rahatsız. Orta sınıf beyaz Amerikalılar özellikle mavi yakalı işlerin Afrikalılar ve Güney Amerikalılara kaptırıldığını düşünüyordu. Metroda cinayetler, okullarda, askeri tesislerde silahlı saldırılar derken 2024'teki başkanlık seçimlerinde Demokratların başkan adayı Kamala Harris'e seçim kaybettiren göçmen hareketliliği Washington'ı eyalet valilerinin yetkilerini ince ince tırpanlamaya itti. Chicago'dan Los Angeles'a, Seattle'a kadar Demokrat Partili eyalet valileri ve belediye başkanlarınca yönetilen şehirlere Trump adeta yönetemiyorsanız biz gelip yönetelim diyerek ICE birliklerini yönlendirdi. Renee Nicole Good cinayeti taşma noktası mı? Minneapolis'teki akıl almaz olaysa çok daha katmanlı. Şehir, Somalili göçmenlerin en önemli duraklarından biri. Öyle ki Temsilciler Meclisi'ndeki ilk Müslüman milletvekillerinden İlhan Omar da Somali asıllı. Trump ve ekibinin şehri bu nedenle hedefe koyduğu düşünülüyor. Eyaletin 9 milyar dolarının pandemi döneminde kreş, gıda ve evde bakım yardımı, otizmli çocuklara eğitim, STK'lara destek adı altında özellikle de Somalili kaçak göçmenlere dağıtıldığı iddiasıyla açılmış devasa bir yolsuzluk soruşturması var. Minnesota Eyalet Valisi Tim Walz, geçen seçimlerde Kamala Harris'in başkan yardımcısı adayı ve Demokrat Parti için yükselen bir isim olmasına rağmen bu yolsuzluk iddiaları nedeniyle yeniden aday olmayacağını açıkladı. Şehir doğal olarak sahipsiz izlenimi veriyordu. İşte bu süreçte ICE ajanlarının toplu gözaltılarına tanıklık etmek, kanunu hatırlatmak ve komşularını korumak için sokakta gözlem hakkını kullanan bir grup vatandaşın içinde yer alan, oğlunu okula bırakmış, evine dönmeye hazırlanan Renee Good, ICE ajanıyla ben sorun çıkartmak istemiyorum dediği halde ICE ajanına çarpma iddiasıyla direksiyon başında tam karşısından gelen kurşunlarla öldürüldü. Hukuk çiğneniyor. Bütün görgü tanıkları hiçbir suçu ya da ajanlara karşı tavrı olmadığını söylese de kamuoyunda olaya yargısız infaz nitelemesi yapılmasına rağmen resmi makamlar bu yönde bir suçlama yöneltmiş değil. İç Güvenlik Bakanı Kristi Noem, genç kadının öldürülmesi için iç terörizm olayına müdahale gibi absürt bir ifade kullanabiliyor. Dahası yolsuzluk bahanesiyle şehre yüzlerce ICE ajanının daha gönderileceğini açıklıyor. İşin daha da sıkıntılı yanı ABD'de bu tip olaylarda gördüğümüz eyalet federal hükümet ortak soruşturma süreçleri tamamen rafa kalkma aşamasında. Federal devlet ve ICE yönetimi eyalet savcıları kentin yerel polis ve kamu güvenliliği yetkileriyle delil paylaşmıyor, onlardan fikir almıyor, kategorik bir karartma uyguluyor. Deliller tam tersini söylese de Washington hukuku tamamen çiğnemekte en ufak bir tereddüt yaşamıyor.
New York, Atlanta, Boston, Portland ve Washington DC'de günlerdir binlerce kişi küçük gruplar halinde de olsa barışçıl yürüyüşler yapıyor, ICE burayı terk et sloganları atıyor. Basın elindeki bütün görüntülerde Renee Good'un nasıl kasıtla öldürüldüğünü günlerdir gösteriyor ama ICE ve bakanlıktan kontrolü kaybetmiş bir ajanın hatası açıklaması bile gelmiyor. ABD'de kolluk kuvvetleri güçlüdür ama yasayı uygulamak konusunda yargının çok dikkatli denetimi altındadırlar. En azından Trump'ın ikinci dönemine kadar bu denge büyük ölçüde korunuyordu. Basın konunun peşini bırakmıyor. Venezuela veya İran'dan daha çok bu konuyu gündemde tutmakta ısrar ediyor. Şimdi gözler kongrede. ICE için bir denetim ve kontrol mekanizması kurulması kaçınılmaz gibi. Asıl soru 2026 ara seçimlerine kadar demokratlar ve cumhuriyetçiler bunu becerebilir mi?